Operasyonun arka planında yaşananlar sıcaklığını koruyor. Özellikle arka planda neler olduğunu vatandaşımız merak ediyor ve anlamaya çalışıyor. Buna dair çok önemli bir açıklama bekleyen sorular var. Halkımıza büyük bir tuzak kurulduğunu iddia ediyorum. Değerli kardeşlerim, yirmi Aralık ve yirmi bir Aralık günü neler yaşandı? Kimler dolar vurgunu yaptı? Bunların konuşulmasını Erdoğan başta olmak üzere elbette ki iktidar istemiyor. Erdoğan her zaman yaptığı gündem değiştirme operasyonuna başladı. Erdoğan İstanbul'da konuştu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P liderini hedef aldı. Nasıl bir gündem değiştirme çabası içerisinde, nasıl bir panikle Erdoğan hareket ediyor? Değerli kardeşlerim, halkımıza kurulan tuzağı kapatmaya çalışıyorlar. Erdoğan'ın İstanbul'da yapmış olduğu konuşmasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı hedef alarak on beş bin kişiyi işten çıkarıp aralarında terör iktisatlı kişilerin de olduğu kırk beş bin kişi işe aldılar ifadelerine yer vermiş. Şimdi ülkenin Cumhurbaşkanı böyle bir açıklama yapıyorsa korkunç bir durumdur bu ülkede. Değerli kardeşlerim, Sayın Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi için verdiği rakam yüz değil, beş yüz değil, kırk beş bin kişiden bahsediyor. Terör iktisatlı kişiler diyor. Net konuşuyor. Peki Sayın Erdoğan, size sormazlar mı? kırk beş bin kişi için korkunç rakamla ilgili herhangi bir işlem yapılmış mı? Bu kişiler kimler? İsim isim hangi suç iddiasını ortaya atıyorsunuz veya teröre dair hangi suçu işlemişler? Bunlar somut bir şekilde tespit edilmiş mi? Savcılar iddianame hazırlamışlar mı? Ülkemizin mahkemelerinde bir yargılama yapılmış mı? Kim bunlar Sayın Erdoğan? Ülkenin Cumhurbaşkanı'nın çıkıp da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı hedef alıp böyle havadan rakamlar sallayamaz. Şu da olabilir. Belki de önce her zaman olduğu gibi Erdoğan böyle rakamlar sallıyor veya bir yere hedef alıyor. Savcılar bu konuşmayı emir telakki edip sonrasında da sözüm ona hukuki altyapısını hazırlıyorlar. Sayın Erdoğan, ekonomik büyümeyi, kalkınmayı, refahı ve istikrarı sürekli kılmak ancak adil ve şeffaf bir hukuk devletinde mümkündür. Yatırımları yeşerten ve bereketlendiren iklim hukuk devletidir. Herkesin özel hayatı, ticari sırları, kişisel verileri evrensel ilkelerle uyumlu, tam, eksiksiz, güçlü bir hukuki koruma altındadır.
Bize göre hukuk devleti, demokratikleşme, insan hakları, hak arama hürriyeti, düşünce özgürlüğü, hukuki belirlilik, öngörülebilirlik, mülkiyet hakkı, adil yargılanma hakkı gibi haklar ile somut bir hal alır. Sağlıklı ve güçlü bir ekonominin olmazsa olmaz, vazgeçilmez ve ihmal edilemez zemini bu ilke ve haklarıdır. Yargı hiçbir kişiye, kurum veya merciden emir, talimat, telkin alamaz. Hiç kimse ve Adalet Bakanlığı da dahil olmak üzere hiçbir kurum yargı yetkisini kullanan mahkemelere vekaleten konuşamaz. Yargının yegane ideolojisi adalettir. Yargı ele geçirilecek bir mevzi değil. Her türlü siyasi mülahazanın üstünde tutulması ve korunması gereken toplumun ortak değeridir. Sayın Erdoğan.